Bugün yine Taksim İstiklal Caddesi'ndeyim. Sevgililer Günü'nü biliyorsunuz yeni atlattık. Şimdi millete eski sevgilileri, yeni sevgililer hakkında sorular sorup biraz köşeye sıkıştıracağım. Bakalım ne diyecekler.
Like a book I read in the hall that leads to.
Sevgililer Günü'nde ne yaptın?
Hiçbir şey.
Ne düşünüyorsun sevgililer? Mecburiyet olduğunu düşünüyorsun.
Sevgililer gününü mecburiyet olarak değil de hani e, sevgililere ayrılmış bir gün sonuçta ama bir şey yapamamamızın sebebi hani sevgililer gününü sevmediğimizden falan dolayı değil. Kız arkadaşım izin alamamıştı.
Ha, çıkamam.
O nedenle biz bir ertesi günü hani erteleyerek yaptık.
Ne yaptınız?
Ne yaptık? Taksim'e geldik hani biraz baş başa vakit geçirdik. Ardından hani biraz dolaştık. Alışveriş hastasıdır benim sevgilim. Alışveriş yaptık. Ondan sonra yani yaptırmadım da
Baktı sadece.
baktı. Uzaktan baktı almadı.
Sevgililer günü nasıl geçirdik? Ee, beraber Ortaköy'e gittik. Sıcak bir Nescafe eşliğinde güzel dakikalar yaşadık.
Peki sevgililer günü için ne düşünüyorsun? Bir mecburiyet olarak mı görüyorsun yoksa
Yani bence e, yani bana biraz gereksiz geliyor aslında bizi yani ne bileyim gerçekten seven insanın sevgililer gününe ihtiyacı yok aslında.
her gün sevgililer günü?
Sevgililer sevgililer günü
Ya o günü tek özel gösterme, göstermeleri tuhaf. Çünkü herhalde ticari kaygıdan dolayı ama çünkü insan birbirini seviyorsa zaten bunlar ya tanışma günü, ilk tanıştığın gün olur. Hani o günler özel olsa daha güzel olur. Ama bugün de olması erkekleri biraz masraf oluyor ama <laughs> yine hiç olmasa buluşma falan özel bir gün olarak güzel olabilir aslında.
Ee, akşam yemeği yedik bir yerde. Öyle yani.
Peki genel olarak hoşuna gidiyor mu sevgililer günü? Yani güzel bir gün olarak görüyor musun yoksa böyle mecburiyet olarak mı görüyorsun?
Bence güzel bir gün. Yani hani her şey yapıyorlar böyle her gün sevgililer günü sevene bile yani ama bir özel bir gün olunca onun da bir anlamı oluyor yani.
Peki hediye olarak ne geldi sana?
Ee, blues harmonikası. <laughs> İkimiz de müzikle ilgileniyoruz.
Süper. Sen ona ne aldın?
Yani Ben de Superman tişörtü aldım. Yani biz zaten çok büyük hediyeler almıyoruz.
Peki sevgililer gününden ne yaptınız?
Beraberdik. Dışı yemek falan yedik. Hediyemi verdim. O da bana hediye aldı.
Ne aldın?
Ben ona küpe aldım.
O sen ona ne aldın?
Ben ona ayakkabı aldım.
İstediğiniz şeyleri almışsınız yani. Evet.
Sevgililer gününde beraber dolaştık. Sinemaya gitmek istedik ama İstanbul şartlarında sinemada yer bulmak zor oldu biraz. Onun dışında her zamanki yaptığımızı yaptık yani bizim için farklı bir gün değildi.
Peki hediye aldın mı?
Aldım.
Ne aldın?
Çok beğendiğim bir tane cüzdan vardı onu aldım.
Aa süpermiş. Peki sevgililer günü hakkında ne düşünüyorsun? Sevgililer günü kutladın mı önce onu sorayım.
Tabii kutladım, kutlamaz olur muyum?
Nasıl kutladın?
Yani 50 tane gül aldım.
Aa süper. Ben en romantik hediye ne aldın diye soracaktım. Bu bayağı romantik.
Bundan daha romantik hediyelerim de var.
Ne var mesela? En romantik hangisiydi?
Ben e, ahşap oyma gibi bir yeteneğim var. İkimizi ahşaptan oyarak ona vermiştim.
Ee, peki e, sevgiline şimdiye kadar yani hediye alıyorsun herhalde.
Yani.
Nadir mi?
Nadir evet.
En romantik hediyeyi soracaktım ama sormayayım o zaman.
En romantik hediye. Vallahi pek bir romantik hediye almadım.
En romantik hediye ee, bilmiyorum hani çok öyle romantik olarak düşünmedim. Aldıklarımın hepsini güzel olduğunu düşündüm ama ihtiyacı olan şeyleri alıyorum genelde. Yani kolye almıştım pırlanta taşlı olabilir.
Peki bir kızdan seni ne soğutur? Ne yaparsa soğursun bir kızdan.
Sadakatsizlik.
<laughs> Aldatırsa biter diyor.
Direkt olarak sadakatsizlik. Biter. Direkt Hani bir de araya hani şehir girdiğinde oturmamış bir ilişki tabii ki yine aynı şekilde biter.
Affetmez.
Bir kadından yalan söylerse soğurum. Sadakatsizlik yaparsa soğurum. Ya e, ondan sonra samimiyetini bittiğini hissedersem soğurum. İlişkimizin yürümediğini hissedersem soğurum.
Yapılmaması gerekiyor.
Aldatmak.
Tabii de yapılmaması lazım.
Bence de aldatması. Ben parçalarım.
The hall that leads to the door, and my words hang in the air.
Bana değil de başkasına ilgi gösterirse demek ki bana karşı ilgili değilmiş. Onu anlarım. Ondan sonra ben de ona karşı sorum. Ondan sonra ne olur?
Böyle dediği bir laf ya da yaptığı bir hareket. Mesela bu kızların bebek konuşması var. Aşkım falan.
Hiç sevmem ben zaten böyle daha düzgün olsun ha. Mesela doğal olsun ya olduğu gibi görünsün. Kendisine yapmacık olmasın. Çünkü onlar yapmacık hareket oluyor. Daha çok televizyonda sağdan soldan gördükleri şeyler.
Ya böyle bilmiyorum aslında. Ya çok çok fazla şey olabilir de hani böyle en basitinden yani böyle çok insan hakkında kötü şeyler söylüyorsa falan artık yani rahatsız Yani.
Dedikoducu gibi.
Ee, Yani çok fazla dedikoducuysa yani.
Çok böyle peşimde dolaşır ve çok yapışkan olursa çok sorurum.
Yani üstüne çok gidersin.
Evet, evet.
Peki birbirinize sevmediğiniz yönleriniz var mı birbirinizin?
Hayır. Yalan söylemiyorum <laughs> artık. Yalan söylüyordum önceden biraz. Bıraktım.
Evet, yalancılığı vardı birazcık maalesef.
Ama sabırla bir kız arkadaşın olduğu için şanslısın.
Evet.
Kızların genelde kıl olduğun yönleri var mı? Yani senin sevgilin o- o- özellikle onun için söylemiyorum da genel olarak kızları genellersin.
Trip yapmaları, surat asmaları aynen öyle.
Surat asmaları. Ee, peki bir kızdan seni ne soğutur? Nasıl bir hareket soğutur?
Nasıl bir hareket soğutur? Yani birçok şey olabilir de aldatması falan <laughs> direkt ayrılık sebebi olabilir yani.
Ne so- yalan söylemeyecek hiçbir şekilde.
Kıza bakmayacak. Aslında biz yakışıklı erkek görünce bakıyoruz ama <laughs> onların da günahını almamak lazım tabii. <laughs> Yani başka kıza bakmasın.
Ben söyleyeyim. Bana hemen en ufak bir şeyde bay bay deyip kestirmesi, konuşmaması.
Ben de bay bay dediğim zaman beni aramaması.
Words hang
Kızların bu hani bebek konuşması var ya aşkım falan tatlım falan o tarz. Onun için
Da girmedikçe ol- olabilir yani.
şirinlik olarak.
Evet şirinlik olarak olabilir ama aşırısı şımarıklığa kaçar.
Ya aslında rahatsız edici olabiliyor bazen ama yerine göre yani yalnız kaldığımızda bazen de hoş olabiliyor.
Çok iğrenç bence ve çok yapmacık yani.
Bu bir de bebek konuşması yapan kızlar var böyle aşkım canım falan seni seviyorum falan onun için ne
Nereden nefret ediyorum. Başta bunu söyleyeyim. Ondan sonra
Böyle şirinlik yapmak için hani böyle sırnaşırlar falan ya.
hoş değil. Bir bayanda ciddiyet arıyorum ben şahsen.
Sevgilinden nasıl ayrılırsın? Klişeleşmiş işte arkadaş kalalım lafını kullanır mısın mesela?
Kesinlikle kullanmam. Arkadaş kalmam yani.
<laughs> Direkt ben gidiyorum mu der.
Yani. Ya ben konuşarak bir şekilde ayrılırız ama ondan sonra da arkadaş kalmam ya. Kalamam.
Asla. Bittiyse bitmiştir.
Nasıl ayrılırsın?
Sebebim budur derim ve ayrılırım.
Arkadaş kalmak tuhaf olur ya. Çünkü bir kişi karşıdaki bir kişi eğer bir şeyler hissediyorsa onunla ilgili bir şeylerini paylaşmışsa ondan sonra gelip de bir de aynı aynı ortamda arkadaşmış gibi yani espri yapmak bana tuhaf gelir yani. Olmaz yani. Bitmişse bitmişti ondan sonra devam edilmez.
Olmuyor arkadaşlar.
Hı hı. Çünkü eskisi gibi olmaz hiçbir şey. Bir şeyler kend, muhakkak ayrılırsan kırıcı laflar olduğu için hani kırıcı şeyler söylemiş olursun genelde. Çünkü eğer karşına sen ben senden ayrılmak istiyorum dersen bir daha onunla aynı ortama gidersen o kendi fazlalık gibi görür. Çünkü bir şeylerinden hoşlanmamışsındır onun. O da kendisini orada fazlalık gibi görür. Aynısı benim için de geçerli olur. Yani karşıdaki için de.
Yok kullanmam. Hiç mesaj yapmam. Ee, izimi silerim yani ondan.
Bir anda yok mu olur?
Evet kaybederim kendimi.
Sen?
Öyle bir insan tanımıyorum ben. Yok olurum.
Yani neden falan hiçbir şey söylemez misin?
Yok hiç söylemem.
Bilmiyorum eğer ayrılıyorsam arkadaş kalamayız bence çünkü ayrılmamın nedeni onda hoşuma gitmeyen bir şeyler olmasıdır. Bilmiyorum her yani değişir herhalde. Ne, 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 yani ne nedenle ayrıldığıma bağlı değişir.
Arkadaş kalalım demem.
Nasıl ayrılırsın? Bitti mi dersin?
Ya söylerim.
Sebep gösterir misin? Ayrılmak istiyorum.
Evet.
Sen nasıl ayrılırsın?
Açıkçası nasıl diyeyim? Olmuyor derim, yürümüyor derim. Yaparım bir şeyler ve ayrılırım.
Peki sırf güzel olduğu için salak bir kızı tavladığın oldu mu?
Hayır.
Kesinlikle akıl önemli yani.
Tabii canım. Güzellik yani belirli bir süre baktıktan sonra o da sıradan gelmeye başlayacaktır. Yani eskiyecektir yüzü.
Evet.
Yani aptal ama güzel olduğu için çıktı.
Evet ikisi de.
Peki nasıl tavladın?
Nasıl tavladım? Çok kolay oldu.
<laughs> Yani çok zor olmamalı ya.
Ben bir, bir demet papatyaya kandı evet.
Kandı diyorsun.
Aynen öyle.
Sevgilin sana iPhone mu alsa sevinirsin Blackberry mi diye bir soru soracağım.
Aha, çok güzel Blackberry.
iPhone.
iPhone çok istiyorum. <laughs> Hatta siz alın bana.
iPhone.
Sen?
Aynen.
Ee, yani Blackberry herhalde.
En sevdiğin aşk filmi hangisi?
Aşk filmi Kadir İnanır.
Hangisi ama?
Ee, sonbahar dökülen yaprak belki onu, onu çok severim yani.
Ee, en sevdiğim aşk filmi Dreamers herhalde.
Peki aşk filmi izliyor musunuz?
Ben izlerim de o pek sevmiyor.
Ne en sevdiğin aşk filmi hangisi?
Notebook.
Notebook. Bugünkü konumuz aşk meşkti. Gördüğünüz gibi konu aşka gelince insanların bin bir türlü fikri var. Bir dahaki programa kadar şimdilik hoşça kalın. Duyduğumuza göre e, bir kız arkadaşının senden bir isteği varmış onu duymak istiyoruz.
Evet onu sevdiğimi söylememi istedi. Ee, Kevser seni seviyorum.
We've been here before, like a book I read in the hall that leads to your door. My words hang in the air.